Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tanıtma videosu çekiyoruz ve yanımda kardeşim var.
Evet. Hocam bal.
Kardeşimin uçağı var.
Evet, babam adı.
Babam aldı. <laughs> İkimiz de söyledik. Ve Görkem çekilsin.
Ve
Ben bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu sihirli kalem. Bu sihirli kalemi açıyoruz ve böyle boyuyoruz. Sonra bunun şarjı bitmiş galiba. Bunu şarja takmamız lazım. İşte böyle bir görünmez kalem. Hiç gözükmüyor. Yani şimdi başka bir şey göstereceğim size.
yine bir de diyeceğim ama bir de diyeceğim hocam da.
Göster bakalım arkadaşlara.
Bakın. Bakın. Bunun adı bir de.
Sihirli kalemi gösterecek yine. <laughs> Kardeşim benim güzel kardeşim.
Bakın. Bakın. Bunun da adı video.
Tamam, gördüler gördüler. Şaka yapıyorum, görmedim.
Bakın.
Ve arkadaşlar ve arkadaşlar böyle bir Gordelos'la Galley var.
Bu, bunun da adı video.
Galley mi yazıyor lan orada? Galley yazıyor. Tamam. Gordelos Galley. Bunu şeyden aldık. Bakkaldan aldık.
Ama baba bak bunu bak, benim de de bundan yetene diyorum.
Arkadaşlar Brawl Stars şey olmuş. Güncelleme olduğu için
Evet, benim değil ama bir de orada.
bir kaç dakika bekleyecekmişiz.
Ama benim de diyor açacağım.
Şey bir de bir de şey beni hep oyundan atıyor. İşte güncellemeyi daha yapmamışlar. Güncelleme oluyormuş. Evet arkadaşlar, güncelleme oluyormuş.
Ama benim de beni atıyor benim de.
Babamın telefonunda atmıyor. Ama benim tabletimde atıyor. Şu an tabletimden çekiyoruz. Ve bunu nereden çektiğimizi söyleyeyim. Merdivende çekiyoruz şunu. İşte böyle bir kartlarımız var. Ay, düştü yere. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğiz, tamam mı? Bakın arkadaşlar <laughs> böyle bir şey var. Böyle böyle. Gidi gidi. Çok tatlı. Bunun adı ne? Bunun adı ne? Ne? Ha, tamam tamam anladım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha bir şey göstereceğiz. Biz geliyoruz. Bye bye. Evet arkadaşlar bunu göstereceğim. Ve bunu böyle takıyorum.
Bunu böyle takıyorum. Beğendiyseniz abone olun. Beğenmediyseniz yoruma yazın.
Benim abone olun.
Diyor ki benim hiç böyle arabam olmadı diyor. Ben gör, kardeşimin ne dediğini anlıyorum. Canım kardeşimin. Oh.
Benim abone olun ve benim yat atın.
Beğenmediyseniz yorum yapın dedi. Beğendiyseniz like atın dedi. Aynı ablasına çekmiş. <laughs> Ve biz bir şey daha getiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Burada bekleyin.
Bye bye.
Ay videoda mıydık? Evet arkadaşlar videodaydık. Böyle bir göz bandı var. Bunu takıyorum. Böyle yatıyorum.
Bitmeyeceğim. Neden abamın bebeği?
Bu, bu da benim köpeğim.
Evet.
Ve bunları koyup geliyoruz.
Evet.
Arkadaşlar geldik. Bakın hala kafamda bu. Bakın burada bir flüt var. İsterseniz çalayım size.
Da da o a a. Da da o a a. Mama o a a.
İşte böyle bir flüt. Bakın. Böyle. Böyle bir flüt. Arkasında şeyler var. İşte böyle bir flüt. Şimdi ben bir şeyler daha bir şeyler alacağım. Sonra videoyu bitireceğiz. Okey? Okey. Şimdi ben bir tane daha bir şey getireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu benim küçüklüğümden verdiğim bir abla doktor vermişti. Hala yanımda duruyor. Çok seviyorum. Öyle bir çok seviyorum. Küçüklüğümde de seviyormuşum arkadaşlar. Benim adım Feyza. Diğer doktorun adı bile Feyza. İşte Feyza doktor bana bunu verdi. Annemler de benim ismini Feyza koydu. Yani yani şey ismimi de görüyorsunuz. Tabi ismim de orada yazıyor. Feyza Minnoş. Yani normal adım Feyza ama ama biz Feyza Minnoş koyduk.
İşte böyle bir şey. Sizi öpüyorum. Like atmayı, abone olmayı, yorumlara, yorumlara güzel.
Hayır, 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 hayır.
Kardeşim bir şey gösterecek bize. Öyle hayır ama, hayır ama diyor.
Bakın.
Görkem'in mükemmel bir arabası var.
Evet.
Bir de böyle gösterelim. Oy, <laughs> arkadaşlar düştü. Bakın böyle bir araba.
Evet. Nereden alacağız ama? Bunu nereden alacağız?
Bilmiyorum babacığım. Çekil bakalım. Arkadaşlar abone olmayı. Bakın burada şurada abone tuşu var. Şurada da bildirim tuşu var. Onu çap diye basın. Basmazsanız bakın. Şunlardan almayın. Basmazsanız bunları vermeyeceğim hediye olarak. Bakın bakın.
Bakın ben biliyorum.
Bakın bak. O bildirim tuşunu açak.
Bakın.
Abone olma tuşunu açak.
Bakın bu benim patilerim.
Tamam tamam gördük. Abone olmayı çak. Like atmayı çak. Ve bildirimlere çak. Hadi bay bay. Yorumlara güzel şeyler yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.